Ey Gazze! İstediğin kadar bağır. Müslümanlar kör sağır. Bu imtihan çok ağır. Hem sana hem bize Gazze. Ebabiller şimdi gelse, Allah onlara izin verse, atacakları ilk taş bize. Bir tek sen ayakta kalırsın Gazze. Ey alem-i İslâm! Gaflet uykusundan uyan. Karşında apaçık düşman, ama onlarla savaşan sensin Gazze. Bir gecede karanlığa gömüldün. Gerçi 100 yıldır aynı düğüm. Çözüm var mı? Var çözüm. Onu da yine sen çözeceksin Gazze.